Selamlar herkese. Bugün sizlerle benim gibi bisiklet severler için bisiklet çantasını inceleyeceğiz. Bu benim elimdeki bisiklet çantası kadroya takılan, kadro boyu küçük, ikişer litrelik sağ ve sol olarak da bir telefonluklu bir çantadır. Markası ya işte Bicycle, her türlü bisikletçide bulunur aynı modelden. Yani illa bu marka olacak diye bir şey yok. Ürünü ben 65 liraya aldım ama internette 55 lira. Yani kargo ile yine 65 liraya gelecektir size. O internetten ürün linkini de aşağıya koyarım. Şimdi ürünün incelemesine geçelim. Ürün ilk olarak iki parçadan oluşuyor. Yani telefonluk şuradan ayrılabiliyor. Aynı zamanda telefonluksuz da kullanabiliyorsunuz. Telefonluk 5,5 inçe kadar bütün telefonları içine alabiliyor. Örneğin şurada 4.3 inçlik bir telefon var. Rahatça koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda içinden dokunmatik geçirebiliyor. Kaydırabiliyorsunuz böyle. Telefonu açabiliyorsunuz. Bu kadar. Ya normalde bu fiyata yani kalite performans ürünü yani. Şimdi telefonluğu bir kenara koyalım. Ve karşımızda çantaları. Çantaları her biri birer litre olmaktan toplamda ikişer litrelik bir hacime sahip. Bu kadar açılıyor. Birer litre. Şurada ayrı bir bölmesi var. Buraya işte bozuk paranızı falan koyabilirsiniz. Aynı bölme diğer tarafta da var. Hemen göstereyim. Aynı bölme diğer tarafta da var. Böyle. Bu tarafta birer litre. Buraya çok rahat şeyler sığdırabilirsiniz. Mesela ben örneğin ev anahtarını, bisiklet anahtarını buraya atıyorum. Cüzdan, tişört benzeri, yani bisikletle tura gittiğimizde terlediğimiz zaman yanıma tişört alıyorum. Tişörtü de bu cüzdanın yanına koyuyorum. Telefondan da Yandex navigasyonumu açıyorum. Kaç kilometre hızla gittiğimi, hangi yollardan geçtiğimi, hangi yolu üzerinde olduğumu rahatça görebiliyorum. Arkada açtığım program Strava. Bu programı da size öneririm. Ortalama ne kadar hız yaptığım, mesafe ne kadar kat ettiğim, vücudumun şu anki efor, sarf ettiği eforu, her şeyi gösterecek şekilde bir program Strava. Onu daha sonra incelemesine geçeriz. Bu çanta yani bisikletçiler için herhalde lazım bir şey. Suluk gibi bir şey yani. Böyle bisiklette mesela dağcılarda, mesela dağ bisikleti, benim gibi dağ bisikleti kullananlarda aşırı taşlı tuşlu yerlerden geçtiklerinde bir bisiklette sarsılma olur. Cebinizdeki telefon Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.